Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size farklı bir açıyla karşınızdayım. Çünkü düzeni <laughs> kurmaya falan çok üşendim ve zaten amaç kitaplık turu olduğu için kitaplık turunda sorun olacağını düşünmedim. Bugün konumuz aşağıdan da gördüğünüz üzere kanalımda yaptığım üçüncü kitaplık turu videosu. Bu kitaplık turunda çok fazla göreceksiniz. Bir sürü farklı kitap geldi kitaplığıma ve dört yüz yirmi sekiz tane kitabım var. Fakat kaç tanesini okumadığımı inanın bakmadım, bilmiyorum yani. Ama yüzde elli üçünü okudum kitaplarımı. O şekilde bir oran çıktı. Zaten dediğim gibi önceki iki tane kitaplık turu videomu izlediyseniz bu kitaplık turunda çok farklı kitaplar olduğunu göreceksiniz. Yani ben sürekli elimdeki kitapları çıkartıp yeni kitaplar aldığım için, yani bu şekilde bir devir daim yaptığım için kitap sayım hep aynı kalmış oluyor. Okumadıklarım da hep aynı şekilde devam etmiş oluyor. Bunu söylemek istedim baştan. Bir de ayrıyetten şunu söylemek istiyorum. Çünkü iki kitaplık türü videomda da aynı yorumlarla karşılaştım. Kitaplığımdaki kitapların türü beni ilgilendiriyor arkadaşlar. Benim zevkim olduğu için de ben kendi zevkimin olduğu kitapları alıyorum. Ben bunları seviyorum. Siz onları seviyor olabilirsiniz. Benim kurgu okumam beni düşük göstermiyor ya da klasik okumam beni çok zeki yapmıyor. Bunu söylemek istedim. Ayrı olarak da okumadığım kitaplar tabii ki de olacak. Çünkü ben böyle bir kütüphane kuruyorum. Belki siz okudukça alan insanlardansınızdır ama ben okumadan da almayı seviyorum. Okumak istediğim kitabın elinde bulunmasını sevdiğim için bu şekilde bir sistem ilerliyorum. O yüzden de hani yarısından fazlasını okumamışsın, yarısını okumamışsın zaten vesaire gibi kırıcı ve sert üsluplu yorumlar yapmayın lütfen. Diğer iki videomda bu yorumlarla karşılaşıp moralim bozulduğu için öncesinde belirtmek istedim. Şimdi kitaplık turu videomuza geçelim. Beyaz kitaplığımın üstünde yer kalmadığı için Harry Potter kitaplarını koydum. Zaten Harry Potter kitaplarına yaptığım maratonu biliyorsunuz. O maratonun linkine kutucuğa tıklayarak ulaşabilirsiniz. Çok seviyorum fakat yazarın politikaları yüzünden de halka mal edilmiş bir seri olduğunu düşünüyorum. Buradan başlarsak burada çizgi romanlarım var. Buffy'nin çizgi romanları ilk dördünü bekliyor. Eğer sahafta vesaire uygun fiyata bulursanız, nadir kitapta iki yüz liraya satıyorlar çünkü gereksiz bir şekilde. Bana lütfen Instagram'da ulaşın ve ben onları alayım. Burada da Avatar çizgi romanlarım var. Eğer Avatar Son Hava Bükücü'yü izlediyseniz ve sonrasında ne olacağını merak ediyorsanız kesinlikle Avatar'ın çizgi romanlarına başlayın derim. Avatar müthiş bir çizgi dizi. Yani keşke daha erken başlasaydım diyorum ama çok da mutluyum. Eğer başlamadıysanız hem Avatar'ın dizisine başlayın hem de çizgi romanlarına. Burada Marvel çizgi romanlarım var. Burada da bir tane Animem Senin Adın kitabı var. Illuminae serisi de gerçekten çok pahalı olduğu politikaları biliyorsunuz zaten. En kısa zamanda okumak istiyorum. Illuminae'yi okumuştum ve beğenmiştim. Açıkçası ben parasını tabii ki de çok fazla ama yine de hak ettiğini düşünmüştüm. Çünkü iç dizayn çok güzel. Burada da Can Yayınları'nın renkli klasikleri var. Yani genel Can kitaplarım var. Buradaki beyaz kitaplardan Dostoyevski'nin İnsancıklar kitabıyla başladım. Şansıma da Dostoyevski'nin ilk kitabıyla başladığım için kronolojik olarak devam ettirmeyi düşünüyorum. Ayrıca bu kitaplardan kesinlikle Antabus'u tavsiye ederim. Kesinlikle Seray Şahiner'i tavsiye ederim. Antabus'un etkisi geçmiyor. Geçtiği zaman diğer kitaplarını okumak istiyorum.
Ayrıyeten burada Normal İnsanlardan bahsedebilirim. Normal İnsanlar hiçbir şekilde sevmediğim ve sevmediğim kitaplar videosu çekersem diye beklettiğim bir kitap. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çok toksik bir ilişkiyi anlatıyor. Dorian Gray'in Portresini de klasiklere başlamak isteyenler için tavsiye edebilirim. Çok kolay okunan bir dili var ve çok da güzel bir kurgusu olduğu için hızlı bir şekilde akacağını düşünüyorum. Burada da Hasan Ali Yücel klasikleri var. Suç ve Ceza'yı normalde başlamak istiyordum. Hatta başlamıştım fakat dediğim gibi Dostoyevski'ye kronolojik olarak devam edeceğim için öteki kitabından devam edeceğim. İlyada ve Odyssea'da mitoloji okumaları yapmak için aldım. Buradan eğer klasik okumak istiyorsanız Gurur ve Önyargı'yı tavsiye ederim. Eğer yeni başlıyorsanız. Genç Werther'in Acıları ve Bir İdam Mahkumunun Son Günü başlangıç için çok ideal kitaplar diye düşünüyorum. Burada okumadığım modern klasikler var. Burada da Kadın Haklarının Gerekçelendirilmesi, eğer feminist okumalar yapmayı düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye ettiğim bir kitap. Ayrı olarak da Salome'den Ayrışlar kitabını tavsiye ediyorum kesinlikle. Burada da Yapı Kredi'nin siyah kapaklı kitapları var. Tezer Öz'den ilk önce Çocukluğun Soğuk Geceleri kitabını okumuştum. Fakat içine giremediğim için Yaşamın Ucunda Yolculuk kitabını tercih ettim. Deli Kadın Hikayeleri de benim çok fazla sevdiğim bir kitap olmadı. Geri kalan kitaplarım Sabahattin Ali. Sabahattin Ali'nin tüm kitaplarını tamamlamaya çalışıyorum. Tek okuduğum romanı şu anlık Kürk Mantolu Madonna, çünkü diğer romanlarında o etkiyi alamayacağımı düşünüp korkuyorum. Ama en kısa zamanda İçimizdeki Şeytan'a başlamak istiyorum. Burada kitaplığım birazcık random şekilde düzenlenmiş ama genel olarak alan kitaplarını içeriyor. Burada arta kalan İş Bankası modern klasiklerim var. Bunları okudum. Feniçka yine Salome'den tavsiye ettiğim bir kitap. Jules Verne'den ilk okuduğum kitap da Zekeriya Usta. Otomatik Portakal'ı çok önceden okumuştum ama çok beğendiğimi hatırlıyorum. Koltuk, eğer ki psikolojiye ilginiz varsa bir tane vakanın çizgi roman halinde anlatılışını içeriyor. İçeriği bu şekilde çizgi roman şeklinde arkadaşlar. Tavsiye ederim eğer psikolojiye ilginiz varsa ya da herhangi bir psikoloji bölümünde okuyorsanız. Persepolis İran devrimini anlatan bir kitap. Aynı zamanda filmi de var. Ben okumuş ve çok sevmiştim. Hani bu tarz şeyleri araştırmaktan ziyade okuyarak ve kurgu şeklinde öğrenmek istiyorsanız çok güzel bir kitap. Kardeşini Doğurmak da Türkiye'deki ensest gerçeği anlatan bir araştırma kitabı. Bu üç kitap da daha böyle alan kitapları şeklinde. Daha okumadım. Burada da Yalom'un kitapları var. Günübirlik Hayatlar ve Bağışlanan Terapi Yalom'un danışanlarıyla birlikte yaşadıklarını anlattığı kitaplar. Eğer bu tarz hikayelere de ilginiz varsa bakabilirsiniz. Ayrıca Kafası Karışıklar Kulübü'nü daha gençlere, lise öğrencilerine tavsiye ediyorum. Hani bu şekilde herhangi bir mental sorununuz varsa bir tık daha belki açılmanıza yardımcı olabilir ya da kendinizi iyi hissetmenize yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Pembe Fili Düşünme'de mindfulness tarzı şeylerle ilgileniyorsanız okumanızı tavsiye ettiğim kitap. Ben çok fazla beğenmiştim. Burada Gençlerle Baş Başa kitabı var. Sophie'nin Dünyası ve Felsefenin Kısa Tarihi de felsefeyle alakalı kitaplarım. Sophie'nin Dünyası'na eğer felsefeye giriş yapmak istiyorsanız bence okuyabilirsiniz. Yine kurguyla harmanlanmış çok güzel bir felsefe kitabı diye düşünüyorum. Süper İyi Günler'de bir tane hasta olan çocuğun hikayesini anlatıyor. Eğer bu tarz kurgulara ilginiz alakanız varsa kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzeldi. Atypical Distance'ı sevdiyseniz kesinlikle bu kitabı da okumanızı tavsiye ederim. Burada şiir kitaplarım var. Burada da Yaşar Kemal'in kitapları ve Nazım Hikmet'in şiir kitabı var. Burası da yine random olan bir kitaplığım. Buradan başlamam gerekirse Yaptığımız Şeyleri Neden Yaparız? Kısa bir psikoloji kitabı. Çok fazla tavsiye etmiyorum. Yani en azından bölümün içine girenleri tavsiye etmiyorum. Ama psikolojiye ilginiz varsa ve daha önce hiç bakmadıysanız Başlangıç için güzel bir kitap, yani okuyup daha böyle ilerleyebilirsiniz. Sosyolojik düşünmede eğer ki sosyoloji bölümüne ilginiz varsa ya da sosyoloji bölümü okumayı düşünüyorsanız tavsiye edeceğim bir kitap. Kağıt Evi de kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle bibliomanik bir insansanız okumanız gerekiyor. Böyle çok fazla kitap alıyorsanız, kitapları çok seviyorsanız, kitap zaten bununla alakalı bir kurgusu var. Eğer okumadıysanız lütfen okuyun bu kitabı da. İnsan Nedir'i de insan ve makine tarzında felsefik düşüncelerle alakadarsanız okumanızı tavsiye ederim. Çok güzel, insanı düşündüren bir kitap. Momo ve Sadako'yu kesinlikle çocuklara tavsiye ediyorum. Çok güzel. Hatta Momo'yu çocuklardan ziyade yaşınız büyükse de okumanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel ve zamanın değerini, önemini anlatan bir kitap. Burada daha feminist okumalar kitaplarım var. Kadın Uyan benim feminist okuma kulübümde ilk okuduğum kitaptı. Kronolojik olarak eğer feminizme başlamak istiyorsanız Kadın Uyan kitabıyla başlayabilirsiniz. Bu kitabı da göstermek istiyorum. Bu kitap kardeşim için aldım. Bana bir şeyler oluyor. Ergenliğe giriş kitabıydı. Bu şekilde ergenlikle ilgili detaylar var. Eğer kız çocuğunuz varsa alabilirsiniz ama erkek çocuğunuz varsa ya da erkek kardeşiniz, erkeklerle ilgili bir kitabı da vardı. Kadın Savaş'ta dünyada bir iz bırakmış kadınların hikayesini anlatıyor. Bu rafı daha çok İthaki ve Metis kitaplarına ayırdım. Daha çok İthaki hatta. Laclamara'nın Yalanlarını okumuştum fakat yazar da devamını getirmediği için ben de devamını getirmekte bir tık tereddütlüyüm. Eğer epik fantastik okumak istiyorsanız ve güzel bir kurgu okumak istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Bu altı kitap mitolojiyle alakalı kitaplar. Ben Kirke okuyup çok beğendiğim bir kitaptı. Bunu tavsiye ederim. Anansi Çocukları, Anansi kurgusunu anlatan bir fantastik kitap. Yani o tür bir mitolojiyi anlatıyor. İskandinav mitolojisi de Neil Gaiman'ın İskandinav mitolojisini anlattığı bir kitap. Kurgu değil, böyle İskandinav mitolojisini hikayeleştirerek bölüm bölüm anlatıyor. Tolkien kitaplarım var. Hobbit'i okumuştum. Hobbit'te Yüzük Kardeşliği'nin yorumunu yaptığım videoda şurada tıklayıp ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir seriydi. Bu seriyi zaten övmeye, konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü zaten kültleşmiş ve çok da beğenilen bir seri. Bu iki kitap da Psikonet yayınlarından çıkmış kitaplar. Daha böyle kişisel gelişim tarzında ama okumadığım için tam olarak da bir şey söyleyemiyorum. Buradaki kitaplar daha çok Pegasus'un kutulu kitaplarını koyduğum bir kitap. Aşk Tüm Zamanların İçinden Geçer serisinin de yorumunu zaten yapmıştım. Onun da linkine şuradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Haşhaş serisi benim ilk okuduğum, hatta ilk internetten aldığım seri diyebilirim. Bu seriyle alakalı ne konuşabilirim bilmiyorum ama eğer böyle çok fazla fantastik seri okuduysanız bu seriyi sevmezsiniz diye söyleyebilirim. Yakın zamanda filmi çıkacak deniyor fakat herhangi bir bilgim yok. Eğer bilginiz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Belki filmi çıkacak diye okuyabilirsiniz ama ben sanırım şimdi okusaydım o ilk okuduğumdaki hissi, hazzı alamazdım diye düşünüyorum. Kızıl Yükseliş serisi de herkesin çok fazla sevdiği bir seri. Ben ilk kitabını okumuştum fakat daha sonra devam edememiştim. Ama şunu söyleyebilirim ki çok güzel bir distopik kurgu arıyorsanız kesinlikle Kızıl Yükseliş serisine bakabilirsiniz. Burada da Green Elton serisi var. Açıkçası ben Green Elton serisini seven nadir insanlardan olabilirim. Bence içinde çok güzel psikolojik şeyler barındırdığını düşünüyorum. <laughs> mister Green gerçekten psikolojik sorunları ve bunların üzerine giden bir seri olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki de tavsiye edip etmemek, yani bilmiyorum. Zaten biliyorsunuz seriyi. Eğer okumak istiyorsanız okuyabilirsiniz. Eksik Parça'ya da bir yorum videosu çekmiştim maraton. Onun da linkine buradan ulaşabilirsiniz. Bu seriyi de çok fazla seviyorum. Eğer böyle karanlık fantastik tarzında bir kitap arıyorsanız bence bakabilirsiniz. Okuması keyifli bir seriydi ve bayağı ters köşe yapıyordu arkadaşlar.
Bronz Atlı'yı da böyle tarihi kurgular için bekletiyorum. Burada da arkada yabancı kitaplarım var. Lola ve Aile'yi on iki on altı yaş kişiler için önerebilirim. Gerçekten çok tatlı hikayesi vardı. Kurucunun Kızı ve Devrimin Kızı gerçekten hiç kimsenin beğenmediği ama benim inanılmaz beğendiğim bir distopik kurgu. Gerçi distopik çok fazla denemez ama distopyayı yeni başlayanlar için tavsiye edebilirim. İntikam Cehennem serisini çok fazla seviyorum. Sadece İntikam kitabını okudum ama üçüncü kitap geldiği zaman, üçüncü kitabı aldığım zaman size bir maraton videosu çekeceğim. Başka Dilde Aşk, Bin Öpücük, bunları kesinlikle tavsiye ediyorum. Güz Fırtınası ve Kış Nefesi de tarihi aşk kitaplarımdan. Rita Hunter'ın dilini de çok seviyorum. Karanlık Yalanlar ise psikolojik bir kitap arıyorsanız ama böyle ters köşe olsun istiyorsanız tavsiye ederim. Burası da Pegasus kitaplarımın geri kalan kısmı. Ejderha Bakıcısı fantastik bir çocuk kitabı arkadaşlar. Wolf Don kitapları da psikolojik gerilim arayanlara tavsiye edebileceğim kitaplar. Senden Önce Ben Sevgimi zaten biliyorsunuz ve okuduğunuzu düşünüyorum. Eğer okumadıysanız kesinlikle okuyun. Gazap ve Şafak serisi de eğer masallardan bir retelling kitabı arıyorsanız bakabileceğiniz bir seri. Zaten iki kitaplık bir seri bitmişti. Yalancılar da sonuyla çok fazla ters köşe yapan bir kitaptı. Eğer hızlı okunabilecek ve ters köşe yapabilecek kitap arıyorsanız bakabilirsiniz. Sevdiğim Tüm Erkeklere serisinde ben zaten yorum videosu çekmiştim. O yorum videosuna şuradan ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde Hayatın Kıyısına da yorum videosu ve film videosu yapmıştım. Çok fazla sevdiğim ve beni çok etkileyen kitaplardan bu da. Mucize, Aynı Yıldızın Altında ve Kör kitabını da on iki on altı yaş kitapları için önerebilirim arkadaşlar eğer bu yaşlardaysanız. Bence çok güzel kitaplar. Bu rafta Epsilon rafım. Bu arkada sadece bu kitapları okumadım. Eğer George R R Martin okumak istiyorsanız, bir de çocuklar için de uygun kitaplarını arıyorsanız Buz Ejderhası kitabını tavsiye edebilirim. Ölüme Fısıldayan Adamla Kibrit Çöpü Mezarlığı'nın da yorum videosunu çekmiştim. Onun da linkine şuradan ulaşabilirsiniz. Bu tarihi aşklardan en çok hangilerini beğeniyorum arkadaşlar? Julie Garwood'un dilini beğeniyorum ama bir tık daha bana yavan geliyor. Yani bilmiyorum, çok güzel anlatabildiğini düşünmüyorum. Judith McNaught da daha çok böyle zorunlu evlilik tarzı kitaplar yazıyor. Onun da dilini çok fazla seviyorum. En çok sevdiğim kitap sanırım Sonsuza Kadar. O da belki de ilk okuduğum kitap olduğu için olabilir. Colleen Hoover'dan Umutsuz da Yeni Bir Umut'u da çok küçükken okumuştum ama çok fazla sevmiştim. Biraz dumuru uğratan bir kurgusu var. O yüzden küçüklere tavsiye etmiyorum. Bakire de benim ilk okuduğum bir gerilim kitabıydı. Eğer gerilim kitaplarını seviyorsanız Bakire kitabına da bakabilirsiniz. Burada Diana Gabal'dan kitaplarım var. Yabancının iki tane cilt baskısı var arkadaşlar. Çünkü yabancı kitabını çok seviyorum. Bir tanesi dizi baskısı, diğeri de normal bu kitapların baskısından şeklinde. Bu kitabın da zaten yorum videosunu çektim arkadaşlar. Onun da linkini aşağıdan ulaşabilirsiniz. Çok fazla seviyorum. Tarihi bir kurgu istiyorsanız, güzel bir aşk hikayesi istiyorsanız, dibine kadar seveceğiniz kurgu, dibine kadar seveceğiniz karakterler istiyorsanız kesinlikle bu seriye bakmanızı tavsiye ediyorum. Burası da Julia Quinn kitaplarım. Bir tane kitabım eksik sanırım ama genel olarak çok fazla seviyorum. Bridgerton'la alakalı da bir video çekmiştim. Onun da linkine aşağıdan ulaşabilirsiniz. Bu serilerden sanırım en çok Bridgerton serisini seviyorum ilk kitaplarını. Çünkü ilk kitaplarını daha bozmamış oluyor. Ama diğer kitaplarında aynı kurguları gördüğüm için birazcık kurgularını çok fazla sevemiyorum. Burası da Ephesus kitaplarım. Ephesus kitaplarımın hepsini elden çıkarttım bana uymayanları. O yüzden bu kadar az kaldı. Ama Hiçliğin Kıyısındayla Sonsuzluğun Kıyısında'yı çok fazla seviyorum.
Eğer eski kitap demezseniz ve kurgusu, konusu hoşunuza giderse kesinlikle tavsiye ederim. Bu kitapları okumayı bekliyorum çünkü Amazon kadınlarını anlatıyor. Elimden çıkartmak istemedim. Ve Asude'nin kitaplarını çok fazla seviyorum. En çok hangi kitabını sevdiğimi sorarsanız kesinlikle Daima Aşk Kazanır'la Pabucumun Ajanları diyebilirim. Güzel ve eğlenceli bir kurgu arıyorsanız bakmanızı tavsiye ederim. Gözlerin Esareti de bir tane tarihi aşk. Çok fazla beğendiğim bir tarihi aşk değildi ama tekrardan okuyup tekrardan şans vermek istiyorum. Sophie Kinsella da çiklit türünde çok beğendiğim bir yazar. Elimde sadece iki kitabı var ama canım sıkıldığında okuyup keyfimin yerine gelmesini sağlıyorum. Bu rafta Artemis kitaplarım. Duman ve Kemiğin Kızı serisini çok fazla seviyorum. Son kitabını okuyamamıştım. Tekrardan üç kitabını okuyup maraton yapmak istiyorum. Burada da Marissa Meyer kitaplarım var. Kalpsiz kitabını yakın zamanda okumuştum ve kurgusu çok hoşuma gitmişti. Alice Harikalar Diyarı'nın retelling'i gibi düşünün. Mesela Cinder'da Cinderella'yı, Scarlet'ta Kırmızı Başlıklı Kızı, Cress'te Rapunzel'i ve Winter'da da Pamuk Prenses'i anlatan bir seri. Benim çok hoşuma giden bir seri oldu. Tekrardan okuyup size yorum videosunu çekmek istiyorum ama beklemeyin. Bence kesinlikle en kısa zamanda alıp okuyun. Burada da Ölümcül Oyuncaklar serisi ve onun yan serisi olan Mekanik Melek kitapları var. Bu serinin neden hala tuttuğumu bilmiyorum ama bende yeri ayrı olan bir seri. Çünkü ilk okuduğum kitaplardan. Burası benim biraz random kitaplığım gibi. Hani yayın evlerinin az olduğu kitaplar ya da tek tük yayın evlerinin olduğu kitapları bu rafta bekletiyorum. Raf denilebilir mi bilmiyorum. İlk önce Dex kitaplarım var. Başlat filmi olan ve en yakın arkadaşımın favori kitabı. Oyun oynamayı sevenler için çok güzel bir kurgusu olduğunu düşünüyorum. Duck serisinde çok küçükken okumuştum. Baş karakterinin kitap blogu olmasıyla birlikte gönlümü fetheden bir seri. Burada da Percy Jackson serim var. Percy Jackson serisiyle alakalı ne diyebilirim, ne söyleyebilirim gerçekten bilmiyorum. Çünkü çocukluğumdan gelen bir seri olduğu için yazarına bile Rick amca diyorum. Eğer ki Percy Jackson dünyasına girmediyseniz ve mitoloji öğrenmek istiyorsanız bence bakabileceğiniz bir seri. Hatta kesinlikle bakın diyebilirim. Farklı bir kurgu arayanlara Zürafa Tozu'nu tavsiye ederim. Kollarımdaki Yabancı, Gül ve Diken, yedi gün yedi Gecede Tarihi Aşklar. Gül ve Diken'in kurgusunun farklı olduğunu düşündüğüm için çok beğendiğim bir kitap olmuştu. Ayrıca burada sınırları zorlamanın hem psikolojik rahatsızlığı hem de güzel bir genç yetişkin kurgu olduğunu düşündüğüm için favori kitaplarım da bu kitapta. Ve Tarryn Fisher'ın dilinin farklı olduğunu düşünüyorum gerçekten. Daha böyle bir karanlık dili var, karanlık bir yazım dili var. Bu tür yazım dillerini seviyorsanız Tarryn Fisher'a bakabilirsiniz. on iki on altı yaş öneriler için Nevermore serisini tavsiye ediyorum. Zaman durdurmanın yolları da asla yaşlanmayan bir adamın hikayesi. Kurgusunun çok güzel olduğunu ve çok akıcı olduğunu düşünüyorum. Aynı yazarın Nevrotik Bir Gezegenden Notları da yazarın depresyonunu ve anksiyetesini anlattığı hoş ve içine çeken bir kitap. Burası da artık son kitaplar. Okumadığım kitapları burada toplamaya çalıştım. Çünkü okumadıklarımı direkt alabilmek için. Fakat bunları okudum. Binnur Şafak Nigiz'den İçinde Bir Sen kitabının da yorumunu çekmiştim videosunu. Onun da videosuna aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Hilekar Lider Diriliş güzel bir fantastik kitap okumak istiyorsanız, böyle içinde iblis ve özellikle şeytan avcılarının bulunduğu kitap okumak istiyorsanız bu seriyi tavsiye ederim. Bu serinin de zaten maraton videosu geliyor. Geldiği zaman aşağıya linke koyarım. Dikenler ve Güller Sarayı'nı da en kısa zamanda okumak istiyorum. Bu kitapları arkadaşlar okumadım. Son Kitaplarsa Binnur Şafak Negiz'den İz serisi. İz serisinin de yorumunu yapmıştım biliyorsunuz arkadaşlar, ağlaya ağlaya. Benim çok fazla sevdiğim ve favorilerime soktuğum bir seri kendisi. Burada da bebek bir yazarım Zeynep Sahra'nın kitapları var. Aşağıdaki Dün Bugün Yarın ve Sonsuza Kadar kitabı. Bu kitabı çok fazla sevememiştim. Ama Elmalı Turta, Ay Çöreği ve Broken Light'ı kesinlikle tavsiye ederim.
Gördüğünüz üzere tüm kitaplarım bunlardı arkadaşlar. Eğer kitaplarımdan sizin okuduklarınız varsa ya da okumadıklarınız ya da böyle okumak için sıraya koyduğunuz kitaplar varsa bunları aşağı yorumlara yazın lütfen. Eğer okumadıysam ama sizin çok sevdiğiniz bir kitapsa Selen lütfen bunu oku, hatta yorumla derseniz de o kitapları listemde öne çekmeye çalışırım. Benden daha güncel, daha aktif haberler almak için Instagram'da Kitap Karavanı sayfasından beni takip edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.